Merhaba arkadaşlar. Bugün size bir savaş kutusu açalım. Ah, çıkar zaten. Lan. O eyvallah kankam. Benim support Selim lan. O aç aç bitmez. Ya bir bonus eksikti lan. Karaktere ver lan. Taktikte yaptım o kadar. Böyle. Böyle. <laughs>
Come on, let me show you how it's done.
Belle helal olsun be dayım. Belle teyze çıktı lan. Hiç umut etmiyordum. Vallahi çok hızlı açıyorum. Ne çıkacak? O belli ne? Ne bu? Ha, bunun yer sarsacaksın. Lava karakter sandım. Bir böyle çıktı, hemen şımardık biz de. Ver ver. Aa, bu kadar da. Bir belli aldım.
Turning up the heat. Now, come on, let me show you how it's done.
Bir tane rozet. Rozeti biliyorsunuz. Ulan. Neredesin buradayım?
You can run, but you can't hide. First we shoot,
Oğlum sana bir el patlatma yok mu? Bana bu var işte. Patlattım gitti. Oğlum Belle çıktı. Kutudan Belle çıktı işte.
gotta secure the bag.
Bak o yük benim ha. O zaman o yük benim diyorum lan. Anlattın mı lan beni? Sen kim anlamadı? Hı?
Well, this ain't
Neyin anlamadı? Yük benim diyor. Yük yük.
Now, come on, let me show you how it's done.
Öyle. Kedi oğlunun fare işte. Gördüm gördüm. Al onları sen. Yükleri senin için kırmadım ama. Belli. Sen neredesin? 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 Bak nerede pusuyorsun? Kendi çıkar lan zaten. Gördüm. Oynayamıyorum, bu ne?
Mom never misses.
Çık lan yiyorsun. Çık lan. Bunu da aldım. Vurdum gittim.
Glad you ain't my kid.
He. Ne oldu? Çok güzel vurdum ha.
Gotta get a hot start.
Bari şunu orada yükseltelim, videomuzu bitir. Sana de. Bugün böyle hesap <laughs> sıfırlandı. Ama şeyi de çıkarsan olurdu. Gel gel. Gelin gelin. Gelin göstereyim. Nerede lan? Bize çıkan kromatik değil mi lan? Sen çıksan olurdu lan. Ömer bizlerken keyif almışsınız. Bir sürü hoşçakalın ve bay bay. Ne yaptınız lan yine?